Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. İki önemli konumuz var. Bir tanesi umarız korktuğumuz başımıza gelmez dedik ama maalesef e, zannederim geliyor. E, geçen sene olduğu gibi bu sene de Kurban Bayramı'ndan sonra e, bu kovid salgını vakaları yeniden tırmanışa geçti. Vatandaşın zihninde iki soru var. Yeniden kapanma gelecek mi? Ekonomi ne olacak? E, ikinci soruda milyonlarca vatandaşı ilgilendiren soru, okullar açılacak mı? İki senedir okullar bir aç bir kapa, çoğunlukla çocuklar evde. Bunun sonuçlarına da değineceğiz. Bu iki konu gündemimizde ama önce şu orman yangınlarına bir değinmek lazım. Manavgat'ta, Antalya Manavgat'ta başlayan orman yangını gerçekten hani birkaç noktada aynı anda başlıyor ve sadece Manavgat'ta değil, bütün güney sahilinde pek çok yerde çıkmış durumda. Bu da eğer doğal nedenler değilse, bazen e, çoğunlukla orman yangınları doğal nedenlerle de işte kuru hava, rüzgar, sıcak hava bir araya gelince bir tutuşturucu etkisi oluyor. Fakat bu bölgede geçmişte başka e, faktörler de rol oynadı. Bakın, eğer bir suçlu arıyorsak, yani doğal nedenler dışında bir neden arıyorsak orman yangınlarında, devletin baktığı nedenler başka, aradığı nedenler başka, E, vatandaşın aradığı nedenler başka. Devletin aradığı nedenler, bunun arkasında P K K ya da başka herhangi bir yasa dışı örgüt var mı? E, çünkü geçmişte Yunanistan bağlantılı hatta bu tür e, olaylar oldu. Olmadı değil. İkincisi, vatandaşın dikkat ettiği de acaba bunları arazi rantı gözetenler mi çıkarıyor? Yani orman arazisini yakıp oraya işte inşaatlar dikmeyi mi planlıyorlar? Tatil köyleri ya da başka bir şey, şu anda bilemediğimiz. Bu ikisi de vahim. Manavgat'taki yangında maalesef can kaybı var. Ee, bakalım itfaiyeciler çalışıyor. Dünden beri çok yoğun bir çaba var. Yani hepsine kolaylıklar dileriz. Şu sıcaklıkta bizler oturduğumuz yerde ya da çalıştığımız e, mekanlarda sıkıntılı zamanlar geçiriyoruz. O insanlar ateşle boğuşuyor, alevlerle boğuşuyor. Çok kolaylıklar dilerim. Gelelim konumuza. Hani kovid dedik, bir de ekonomi dedik değil mi? Dedik mi? Diyelim o zaman. Enflasyon. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu yılın üçüncü enflasyon raporunu yani onun tarafından sunuldu. Bu raporda ne gördük? Bu raporda enflasyon rakamının, bakın iki bin yirmi bir sonu Merkez Bankası'nın enflasyon tahmininin yüzde on iki nokta ikiden yüzde on iki diyelim yüzde on dört nokta bire, on dörde çıktığını gördük. Yani piyasadaki beklentiler, piyasadaki beklentiler daha yüksek, on altı on yedi, ama Merkez Bankası dahi enflasyon tahminini e, yükseltmiş durumda. E, TÜSİAD Baş Ekonomisti Gizem Öztok Altınsaç Yetkin Report'ta az önce bir değerlendirme yayınladı. Çok önemli bir değerlendirme. Bu değerlendirmeyi okumanızı tavsiye ederim. Çok da uzun değil ama çok net bir değerlendirme. Buradan çıkan bazı sonuçlar var. Birincisi, eğer böyle devam ederse, yani Merkez Bankası tahminleri doğrultusunda artacağı, enflasyonun resmi enflasyon rakamının da artacağı varsayılırsa e, faiz indirimi, yani faiz yüzde on dokuz şu anda biliyorsunuz. E, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da bunu sürekli düşürmek istiyor. Fakat bu ortamda faiz indirimi beklemek biraz zor. Buna bağlı olarak iç ve dış pek çok faktör var gerçi ama e, Türk lirasının e, dolara ve diğer yabancı para birimlerine karşı değer kazanması da e, en azından yıl sonuna kadar zor görünüyor. Bunun bir sonucu var. Ee, yine e, Gizem Öztok Altınsaç'ın değerlendirmesine göre bu enflasyonla mücadele programının çok da başarılı olmadığını e, gösteriyor. Bunu bir kenara koyalım ama e, çok da öteye e, gitmesin çünkü ekonomi bir şekilde e, artık şeye de bağlı. Yani bu Covid salgınına da bağlı. Başta söyledik ya, Covid yeniden artışa geçti diye. Şimdi artışa geçmesi beklenmeyen bir şey değildi. Uzmanlar uyarıyordu. Geçen sene de uyardılar. Bu Kurban Bayramı öncesi bu kadar her şey açık olmasın, bazı denetimler getirilebilsin diye. Getirilebildi, getir, hükümetin bulduğu tek kısıtlama gece işte yirmi dörtten sonra müzik yasağı oldu. Yani e, hakikaten bazı şeyleri anlamak gerçekten imkansız hale geliyor. Nasıl bir mantıkla bu iş oluyor? İşte aynen beklendiği gibi oldu ve tırmanışa geçti. Rakamları vereyim, ezbere konuşmuyoruz. on beş Temmuz'da tatil fiilen başladı biliyorsunuz, bayram tatili. Genişletilmiş bayram tatili. Çünkü turizmin de, turizm sektörünün de bir nefese ihtiyacı var. Onların da bir gelir sağlasın diye. Fakat orada bütün denetim ipleri elden kaçtı. on beş Temmuz günü yedi bin üç yüz dört hastalık vakası saptanmış, hasta, yani Covid vakası saptanmış ve kırk sekiz vefat olmuş. yirmi sekiz Temmuz itibarıyla dün, yani yirmi sekiz Temmuz itibarıyla ise bu rakam üç katına çıkmış. Hastalık, hasta sayısı bakın iki hafta kadar bir sürede, yirmi gün kadar bir süre içinde üç katına çıkıp yirmi iki bin üç yüz, iki yüz doksan bir olmuş. E, vefat sayısı da e, o da iki katına yakın yetmiş altı vefat sayısı var. Şimdi e, bile bile lades değil mi? Yani yaptığımız bile bile lades çoğu zaman. Şimdi Bundan sonrasına bakalım. Vatandaşın iki endişesi var dedik. Bir, milyonlarca insan çocuklarımız okula gidebilecek mi diyor. Yani şey Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk diyor ki altı Eylül'de biz açacağız. Ama e, Sayın Milli Eğitim Bakanı daha önce de bu geçtiğimiz iki sene boyunca değişik beyanlarda bulunmuştu. Okulların açılması, eğitim e, süreleri vesaire içeriğiyle ilgili. Fakat bunların bir kısmı yerine gelmedi. Çünkü artık herkes biliyor ki ülkedeki kararları bir kişi alıyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Yani o uygun bulursa uygulanıyor. Yoksa sağlık konusunda Sağlık Bakanı'nın söyledikleri, eğitim konusunda Eğitim Bakanı'nın söyledikleri filan ikinci planda. Yani e, esas işin uzmanlarının söyledikleri ikinci planda kalıyor. Şimdi burada e, değişik tartışmalar var. Bir tanesini yine Yetkin Report'tan örnek vereceğim. Profesör Doktor Erol Taymaz, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Ekonomi Bölümünden, İktisat Fakültesinden. O bir çalışma yapmış, o yayınlandı Yetkin Report'ta dediğim gibi. Ee, diyor ki turizmden sağlanan gelirden daha fazlası okulların kapalı kalması nedeniyle oluşan maliyettir diyor. Yani tamam turizm geliri gelsin ama okulları yani bu kapatmak daha büyük bir zarara yol açıyor ekonomiden diyor. Bu sadece ekonomi bakımından. Türk Eğitim Derneği'nin Selçuk Pehlivanoğlu var başında. Türk Eğitim Derneği ki Selçuk Pehlivanoğlu bu Cumhurbaşkanlığı kurulları var ya, oradaki eğitim kurulunun da bir e, üyesi. Türk Eğitim Derneği'nin yayınladığı bir rapor vardı e, geçtiğimiz aylarda. O eğitim bakımından bakıyordu ve bu uzaktan eğitimin ne kadar büyük bir e, soruna yol açtığı, adeta hatta o rapordan alıntı ya bir neslin kaybına yol açacağı söyleniyordu. Hani bırakalım ekonomik kayıplarını ki o raporda da yine uzun vadeli ekonomik kayıplarının çok ağır olacağı bunun e, söyleniyordu. Şimdi hem ekonomi hem eğitim alanında bir nokta daha var, eşitsizlik. Çünkü uzaktan eğitimde e, işte bilgisayarı, cep telefonu, tableti olmayan çok sayıda öğrenci var. Yine o raporlarda iki buçuk milyon öğrencinin bu imkanlardan yoksul. Bunun anlamı ne? Zaten dar gelirli olan, yoksul olan öğrenciler uzaktan eğitimden yararlanamıyor. Yani olanların ne kadar yararlandığı ayrı bir meseledir. İşte bağlantı sorunlarıdır, başka sorunlar. Onları yani çok ayrıntılarına girmiyorum. Zaten çok yazılıyor, çiziliyor. Siz de biliyorsunuz, yaşıyorsunuz büyük bir kısmınız. Ama Ömer Koç, bakın Koç Holding, Türkiye'nin en büyük ekonomi grubu. Koç Holding Yönetim Kurulu Ömer Koç geçenlerde bir konuşma yaptı ve orada dedi ki bu uzaktan eğitim ülkede fırsat eşitsizliğini derinleştiriyor, daha da artırıyor. Şimdi bütün bunları bir araya topluyoruz.
Deniyor ki, yani uzmanların dediği, ya okullar en son kapatılacak, en önce açılacak yerler olmak zorunda bu salgın koşullarında. Peki iş yerleri, hani ekonomi dedik ya şimdi, iş yerlerinin durumu ne? Şimdi iş yerlerinde daha önce şöyle bir bugüne kadarki uygulamalar, bu aç kapa aç kapa uygulamaları ki bu da yanlış bulunuyordu. Hem sağlıkçılar hem iktisatçılar tarafından, yani bir defa bir uzun kapayalım ondan sonra daha iyi gider işler diyorlardı. Hayır, biz böyle hep aç kapılar yaptık. Bir kere bir on altı gün boyunca kapanma yaptık. Onun da yine, yine işte hafta sonları çıktık. Başka yani pek çok delikler vardı. Orada da tam bir kapanma olmadı. Tam bir sonuçta alınmadı. Alınmadığını da görüyoruz. Fakat şimdi hem iş dünyasından hem değişik kesimlerden, örneğin İstanbul Kültür Sanat Vakfı, yani hakikaten Türkiye'nin kültür ve sanat alanında yüz akı kuruluşlardan biri. Yıllarca, yıllardır tek başına bir e, hani kültür sanat bayrağını sürüklüyor. Onun genel müdürü Görgün Taner bir şey ortaya attı. İlk ortaya atanlardan biriydi. Yani dedi ki kapanma olmasın ama aşılama zorunlu olsun. Yani attığı tweet mesajı şöyleydi. Yani kapalı mekanlarda işte tiyatro, sinema, konser filan, yani bu tür sergi gibi mekanlarda girenlerden aşı sorulsun. Aşı olmayan alınmasın. Biz buna razıyız. Yani daha az insan gelsin ama hem kültür sanat faaliyetleri devam etsin, hem e, efendime söyleyeyim e, sağlıklı bir ortam, nispeten sağlıklı, korunaklı bir ortam sağlanabilsin. Bu da pek çok başka sektörlerden geldi. Örneğin turistik e, lokanta e, ve işte gastronomi, kafe falan işletmecileri, onların derneği dedi ki hatta ikinci aşı belgesi soralım. Girenlerden, lokantamıza girenlerden ikinci aşı belgesi soralım. Olmayan girmesin, biz razıyız o müşteriyi kaybetmeye. Ama yeter ki işimiz yürüsün, yani kapanma olmasın. Buna en son e, İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç dedi ki bir adım öteye götürdü. Hatta dedi pek çok sektörde per, perakende olabilir, turizm olabilir, işte oteller, ulaştırma filan buralar olabilir. Aşı olduğunu kanıtlayana indirim kampanyası açalım dedi. Böyle bir öneride bulundu. Yani uzatmayayım. E, iş dünyası da diyor ki, yani kültür sanatından efendime söyleyeyim perakendecisine kadar diyor ki ya biz açık kalalım, kapanmayalım ama her türlü tedbiri hükümet bize öncülük etsin, tam olarak uygulayalım. Yani aşısı olmayanı almam, almayalım. Biz o müşteriden vazgeçmeye razıyız. Yeter ki iş yerlerimiz açık kalsın. Şimdi bu çok önemli, çok yapıcı da bir durum. Yapıcı da bir e, öneri. E, hatta şunu ekleyeyim, az önce unuttum. Görgün Taner, İ K S V Genel Müdürü, e, İtalya ve Fransa'da benzeri uygulamalar olduğunu söylüyor. Yani dünyada da örnekler var. Artık aşı almayanı bir yere almıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde hatta bütün e, devlet memurlarına e, aşı olma zorunluluğu getirildi. Eğer işini işinde kalmak istiyorsa aşı olacaksın diye. Şimdi böyle bir e, durum var. Halbuki Türkiye'de çok ciddi bir sorun hala devam ediyor aşı konusunda. Bakalım e, nasıl e, üstesinden gelinecek bu konunun. Ama burada Erdoğan'a büyük e, görev düşüyor. Büyük sorumluluk da e, düşüyor. E, çünkü bütün kararları o alıyor. Yani hem bu e, okulların açılması, artık öğrencilerle öğretmenlerin yüz yüze eğitime dönmesi, çocukların psikolojileri de bozuldu canım. Yani gerçekten görüyorum, yani benim artık okul çağında çocuğum yok ama e, görüyorum ben ne kadar sıkıntı çektiklerini ailelerin, arkadaşlarımızın işte e, ne kadar çok sıkıntı çektiklerini görüyoruz. Çocukların gerçekten psikolojisi de bozuldu. Sadece eğitim, sadece ekonomi açısından değil. Bu bir. İkincisi de bu hani kapanma olmasın ama aşı zorunluluğu olsun önerisini iş dünyasından gelen hükümetin dikkate alması lazım. Erdoğan'ın dikkate alması lazım. Bunların hepsi önemli konular. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.